Kentlerde hizmet arzının baş aktörü olan belediyelerin pek çok farklı sektörde ve farklı kullanıcı gruplarına sundukları hizmetin niteliğini artırmak amacıyla Kent Araştırmaları Enstitüsü tarafından hazırlanan Belediye Hizmetleri Eğitim ve Sertifika Programı başlıyor. Eğitimler, belediye çalışanlarının niteliğini artırarak belediyelerin kurumsal kapasite geliştirmelerine katkıda bulunmak, hizmetlerdeki kalite ve verimliliği artırmak, katılımcıların belirli alanlarda uzmanlıklarını geliştirmek ve ufuklarını açmak için alanın uzmanları tarafından verilecektir. ULAŞIM HİZMETLERİ YÖNETİMİ Sertifika Programı. Bu eğitim, ulaşım hizmetleri konusunda yerel yönetimlere uluslararası yeni gelişme ve eğilimleri içerecek bir kılavuz niteliği taşımakla birlikte yaşlılar, engelliler, kadınlar, gençler ve çocuklar gibi dezavantajlı grupların kent içi ulaşımda kendilerine özgü ve gündelik yaşamlarını ilgilendiren ihtiyaçlarından da yola çıkarak kullanıcı odaklı ilkeleri aktaracaktır. ULAŞIM HİZMETLERİ YÖNETİMİ Sertifika Programı kapsamında 14 ana başlık altında tüm konular kapsamlı bir şekilde ele alınacaktır. Eğitim programına katılmak için Kent Araştırmaları Enstitüsü web sayfasında bulunan başvuru formunu doldurmanız yeterlidir.